Ve Samsun'dayım arkadaşlar. Buraya gelme nedenim arkadaşlar Kurtuluş Yolu bisiklet turu. Ama gelmişken buranın güzelliklerini de tadalım dedim. Ve zaten bunu Instagram'da yazdım. Hemen bana abi Bafra pidesi dediler ve direkt uçaktan indim. Bir pideciye geldim. Açım çünkü. Biraz sonra teknik toplantı var. Teknik toplantıya gitmeden biraz doyalım değil mi? O teknik toplantıda yarışla ilgili bilgiler verilecek arkadaşlar. Antrenörler oluyor ve ben orada Shimano ekibini bulacağım. Onlarla beraber ilk etapta olacağım arkadaşlar. Evet, bu Kurtuluş Yolu bisiklet turu Samsun'dan başlıyor ve Ankara'ya kadar devam edecek. dört günlük ve toplamda altı yüz kilometrelik bir tur olacak. Bu turun amacı aslında Atatürk'ün Samsun'da başlattığı milli mücadelenin izini sürmek ve bunu da en güzel bisikletle yapabiliriz. Bakalım şimdi pidemiz gelsin, biraz karnımızı doyuralım. Burada pide varmış, bir de Bafra nokulu varmış galiba. Mantı varmış güzel. Böyle bunlara <laughs> baktım biraz. Akşam koşacağım. Yarın sabah koşacağım. Buraya ayakkabılarımı da getirdim. Ee, sporumuzu da yapacağız ama buralara gitmişken bu tatları da denemek lazım. Evet, bu arada Bafra pidesini yemek için herhangi bir yer seçmedim. İlk bulduğum restorana geldim arkadaşlar. Bu da Bafra Fırın Restoran'mış. Ve şurada şöyle güzel bir not var. Bu kuruluşunu yapan arkadaş bisikletle işe gittiğim günlerde diye cümleye başlıyor. O zaman şey, yani bisiklet kullanan bir adammış. Şansımıza bu ustamız da bisikletçi çıktı. Oh, böyle bakalım biraz sonra merak ediyoruz nasıl bir şey. Ve evet, pidemiz geldi arkadaşlar. Keşke iki porsiyon söyleseymişim. Bakın böyle bir şey. Hmm. Kıtır kıtır vallahi. Harika. Kıymalı söyledim ben. Üzerine tereyağı da koymuşlar. Mis. Ama burada nokul yokmuş. Nokulu başka bir yerde yiyeceğiz. Hmm. Üç porsiyon yerim ben burada. Ve evet, bu anlamlı turun teknik toplantısına geldik arkadaşlar. Bu teknik toplantıda önce takımların sıraları belli olacak. İşte parkurlar anlatılacak. Parkurlarda değişiklikler varsa onlar anlatılacak. Ama önemli olan işte o takımların sıraları. Burada Türkiye'den bir sürü takım var. Amatör üç tane takımımız var. Ve Trek Bursa, işte başka takımlarda. Sonra kontinental takımlarımız var. Diğer başka kontinental takımlar var. Bike aid var. Biraz sonra o takımların hepsini gösteririm size. Ve burada bayağı kıyasıya bir mücadele olacak. Aslında Tour of İstanbul'un öncesinde güzel bir antrenman yarışı için gelmiş herkes buraya. Orada oradaki yarışın bir provası olacak. Evet, yarınki etapta biraz düz bir etap, daha hızlı bir etap olacak.
Biraz da sahilden falan gideceğiz böyle. Biraz oraları göreceğiz. Ben de bu etabı Shimano'nun en ön aracından takip edeceğim. Kaçış olacak mı olmayacak mı hep beraber yarın bakacağız ama şimdi şu teknik toplantıyı yapalım. Herkes yavaş yavaş geliyor. Ve sonrasında da akşam ufak bir koşu yapacağım. Buraya kadar gelmişken Samsun'da da bir koşmadık demeyelim. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Evet, burada da işte çip sistemi var arkadaşlar. Ama bu çip sistemi bizimkilerden farklı biraz. <laughs> Öyle hepsinin numarası ayrı ayrı ve bunları yarışın sonuna kadar tutacaklar bisikletçiler. Bu daha rahat değil mi abi? Gra- Gran Fondo'lardan daha rahat değil mi?
Aynen. Ya Gran Fondo sistemlerine daha hassas sonuç veriyor sonuçta.
<laughs> Daha az değil mi? Değil mi?
Milisaniye cinsinde sonuçlar veriyor.
Aynen. Yani. Evet, yavaş yavaş toplanıyoruz.
İkinci Uluslararası Kurtuluş Yolu Bisiklet Turu'na hoş geldiniz. İsmim İsmail Aksoy, Türkiye Bisiklet Federasyonu personeliyim. Aynı zamanda ikinci Uluslararası Kurtuluş Yolu Bisiklet Turu'nun yarış direktörlüğü görevini yapacağım.
Evet, şimdi yoklama yapılıyor.
Yani şu alanı kullanmayacağız yarışta. Sadece on dokuz Mayıs'tan direkt ana yolu kullanaraktan Bafra'ya bağlanacağız.
Evet, şu anda takım numaraları belirleniyor. Kurayla belirleniyor.
Ne haber ya?
Abi ne haber?
İyiyim sağ ol. Sen nasıl?
<laughs> Nasıl keyifler?
Burada.
Abi siz ne, nasıl yarışıyorsunuz bu kadar ya?
İyiyiz.
Ama çok yarış var sizde ya. Ben bir de ben yer yarışa gidiyorum diyorum. <laughs> Siz bir, bir, bir sezonda kaç yarış oluyor?
Hoş. Bir sezonda elli elli beş tane start alıyoruz genelde.
Vay arkadaş.
Ama olması <laughs> olması gereken bu Fatih.
Kaç tane hafta var abi? <laughs> Yılda. Aha.
Ee, daha doğrusu Avrupa'da elli elli beş start almamız gerekir.
Ha, değil mi?
Ama şükür e, Türkiye'de uluslararası start alıyoruz. Federasyona teşekkür ediyoruz. Amacımız Türk bisikletini geliştirmek. Onun için gençlerle beraber olunca yorulmuyoruz dostum.
Değil mi abi? Süpersin vallahi, harikasın. En son neredeydiniz yurt dışında?
Seni seviyorum dostum. En son e, Çin'de Ahmet biliyorsun e, Pro seride bir ilk yaptı yine Ahmet Örken.
Çin'deydiniz. Efsane, aynen, etap aldı. Aynen. Aynen.
E, kaçış grubunda yer aldı, orayı organize etti. on sekiz kişiyle kaçış grubu oluşturdular. Son üç kilometre arada on iki saniyeydi. Biz öldük öldük dirildik ama kaptan gereğini yaptı.
Aynen.
İnanılmaz bir finish yaptı.
Süper vallahi.
Pro seride de ilk yarış kazanan Türk oldu.
Biz de burada Sevinçten geberdik diyelim.
Oradaydık. Evet, evet, arabadan inemedik.
<laughs> Yani.
Arabadan inemedik. Ben e, on dakika sonra gittim yanlarına zaten ağlarım diye.
<laughs> Süpersin abi.
Öpüyorum seni.
Yarın görüşürüz.
Kendine. Sağ ol.
Yarın. Evet, burada da Pelin Hanım var. Nasılsınız efendim?
İyi, siz nasılsınız?
Evet, kendisi Türkiye'deki tek kadın e, teknik patron mu diyelim, ne diyelim? E, sportif direktör diyelim.
Sportif direktör diyelim.
Ne haber, nasıl keyifler?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi. Bugün bu sene sizin takımda bir değişiklik oldu.
Doğru.
Takım değişti komple.
Komple aslında Beykoz Belediyesi'ydik.
Aha.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerden sonra bize destek oldu.
Süper.
Takımımız komple İstanbul Büyükşehir Belediyesi oldu.
Zaten geçen İstanbul e, turunda öyle bir söz vermişti başkan.
Doğru, sözünü tutmuş oldu.
Sözünü tuttu ve siz devam ediyorsunuz. Nasıl keyifler?
Çok iyiyiz. Yani zorlu bir süreçten geçtik.
Tabii.
Sonrasında tekrar e, birleştik. Şu anda en iyi şekilde ilerliyoruz. Son dört yarışı kazandık. Son yarış sadece etapta üçüncü olduk.
Oh süper.
Beyaz mayoyu aldık. Hedeflerimize doğru gitmeye çalışıyoruz.
Süper süper. Bu hafta da harika bir yarış olacak ya.
İnşallah güzel hedeflerimiz var.
Biraz zorlu olacak galiba değil mi bu sefer?
Evet, iyi takımlar var. Bizim için iyi. Ben iyi takımlar geldiğinde çok mutlu oluyorum. Çünkü bizi geliştiriyor.
Aha.
Rekabet her zaman iyi ama biz de iddialıyız. Umarım başarırız.
İstanbul turu öncesi güzel bir antrenman olacak yani aslında.
Evet, bizim zaten hedef yarışımız İstanbul.
Aha.
Büyük yarışlardan biri. Bu bizim için önemli bir yarış.
Süper. Hadi yarın görüşürüz.
Çok teşekkürler. Görüşürüz.
Ee, burada bu turda bizden birileri daha var. Böyle amatör takımlarımız da var. Nasıl keyifler?
Güzel keyifler.
Hazır mıyız?
Hazırız. Bomba gibi bir yarışa giriyoruz.
Ha.
Güzel olacak. dört günlük.
Oğlum çok ben parçalamasınlar, dikkat edin ha. <laughs> Acayip takımlar var. Hazır mı?
Dehşet bir takımlar var ama bizi yani hedeflerimiz var.
Hı hı.
Hedeflerimiz doğrultusunda.
Gü- gü- güzel bir deneyim olacak aslında, değil mi?
Evet. Ya çocuklar zaten e, geçen yılda girmişti. Tecrübeliler.
Hı hı.
Ondan hiçbir sıkıntımız yok.
Süper.
Hedefler var. Deneyeceğiz. Denemeden bir şey göremeyiz.
Aynen öyle.
Deneyim her şey.
Başarılar.
Çok teşekkürler.
Ve burada Bikepedia'da da var. <laughs> Ne haber, nasıl keyifler?
Selam. Vallahi iyi, her şey yolunda.
Aa.
Geldik İzmirlerden.
Aynen, kaç saatte geldiniz?
Vallahi on dört saat <laughs> araba yolculuğu.
<laughs> Aynen.
Daha uyumadık.
Ee, diyecektim uçakla neden gelmediniz de bir sürü bisikletler bilmem neler falan zor yani.
Vallahi aynen ya. Sporcularla birlikte gerçekten zor.
Aynen.
Bakalım ilk tecrübemiz olacak. Geçen yıl aslında katılmıştık biz bu yarışa ama.
Aha. Ama bu tur bu noktada değildi yarış.
Evet, bu noktada değildi.
Aynen. Bir anda kademe yükseldi ve
Güzel bir tecrübe olacak. Aynen. Yani iki üç tane aslında tecrübeli sporcumuz var.
hı hı.
E, onlar zaten e, Gran Fondo'yu silip süpürüyorlar.
Aynen, onları tanıyoruz zaten. Gran Fondo'da en son ben onu nerede?
Aynen.
Antalya Kemer Gran Fondo'da görmüştüm.
Evet.
Herkesten bir yirmi dakika önce bile gelmişti.
Aynen.
<laughs>
Bakalım eğer şans yüzümüze güleriz, gülerse inşallah burada da bir başarılı sonuç almak istiyoruz.
Aa, güzel güzel.
Tabii zor, zor bir kulvar burası.
Başarılar. Aynen aynen. Başarılar.
Teşekkürler.
Ee, Şirinler de burada. <laughs> Ne yapıyorsunuz Şirinler?
Merhabalar.
Aynı.
<laughs> Mavişler.
Aynen devam.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Enerjik diyoruz yarın için.
Aynen ya. Nasıl keyifler? Hazır mıyız diyeceğim.
Her şey yolunda değil mi? Tabii ki her zaman, her zaman.
<laughs> Her zaman.
Sıkıntı yok. İkinci kurtuluş turu gayet güzel geçecek. Geçen sene bayağı sıcaktı.
Ama ama geçen seneden sonra bir kademe atladığı için biraz daha farklı değil mi?
Tabii tabii. Bir böyle geçen sene bir yerde test event gibiydi bu, yarı, bu senenin.
Yani geçen sene gibi değil yani. Ne?
Ama bu sene daha güzel. Hava sıcak, bakalım göreceğiz yani. Bugün nem de bayağı yoğun.
Aynen.
Onun haricinde her şey yolunda, güzel.
Aynen. O yüzden de size elektrolitleri falan size verme şansı tanıdılar.
Evet evet. Zaten sabah komiserlerle biz konuştuk yani böyle böyle. Geçen sene çünkü dehidrasyon problemi yaşayan sporcular vardı.
Tamam.
Dedik ki isteyenler, takımlar şeylerini bize bırakabilirler, mataralarını. Özellikle üçüncü, dördüncü etap için eee, ciddi problemler yaşanmıştı geçen sene.
Tabii çünkü sadece suyla olmuyor yani sonuçta.
Tabii tabii. Ya bir de sadece içmek için de kullanmıyorlar.
Yani.
Artı soğutma için de kullandıkları için ekstra bir su, sıvı tüketimi var yani.
Ha, aynen. Sıvı tüketimi.
Önce döküyor, sonra içiyor vesaire filan.
Hı hı.
Tabii elektrolit için değil de genel su için.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz yoğun geçecek.
Aynen. Yarın göreceğiz bakalım.
Aynen öyle.
<laughs> Hep beraberiz.
Hep beraber göreceğiz.
Evet, teknik toplantıyı bitirdik arkadaşlar. Şimdi yarın startımız tam buradan olacak. Buradan böyle başlayacağız ve parkurda biraz kısalmalar oldu. Onun için daha çabuk bitecek. Bakalım, belki yarın motosiklete falan da binebilirim. Öyle bir durumlar da olabilir. Onlara bakıyoruz şimdi. Ama şimdi akşam oldu ve biraz önce yediğimiz pideleri eritmemiz lazım. Hadi şimdi şöyle bir Samsun'un sahilinde bir koşalım. Koşumuzu yapalım işte. En güzel yanı bu arkadaşlar koşunun. Bir ayakkabı, bir şort alıyorsunuz. İstediğiniz yerde koşabilirsiniz. İşte Samsun sahilini şimdi yürümek istesem böyle bayağı gidiyor burası ama bayağı uzun sürer. Ama şimdi çıkacağım, mis gibi koşacağım. İşte dediğim gibi bunun içinde bir ayakkabı, bir şort, bir tişört yeterli. Bu yüzden işte koşuyu seviyorum. Mesela yanıma mayomu da aldım, gözlüğümü de aldım. Havuz olsaydı yüzecektim de yarın sabah ama maalesef burada havuz yok. O yüzden yarın sabah da muhtemelen kısa böyle easy bir koşu yaparım. Çünkü yarın start on birde. Ben herhalde böyle bir yedi gibi falan bir çıkarım, bir koşarım, bir kahvaltı mis. Sonra da etapı takip ederiz. Hadi şimdi biraz sahili gezelim. Evet. Bu kemerler efsane arkadaşlar. Böyle telefonunuzu, telefonunuzu hepsini buraya koyabiliyorsunuz ve suyunuzu da buna koyabiliyorsunuz. Bu en çok kullandığım koşu malzemelerinden biri.
Evet, şimdi Ramada Otel'de kalıyorum arkadaşlar. Oradan çıktım, Atakum tarafına gidiyorum. Bu Strava ve Suunto'nun aplikasyonuna baktım. Oralarda böyle bir rotalar var. Bu taraf biraz marina gibi. Ama bir böyle şansımızı deneyelim bugün. Evet, burada bir atletizm sahası var mesela. Oraya girip yapabiliyor muyuz? Sanki girebiliyoruz. Orada bir iki tur atalım. Evet, burada bayağı bir atletizm sahası var. Normal tartan pist. Gelip burada da koşulabilir yani. Evet. Burada tartan pistte güzel antrenman yapılabilirmiş. Ama biz şimdi şu tarafa doğru bir gidelim. Evet, burada çok güzel bir bisiklet yolu var. Valla şu an geldiğimden beri sanki bir Avrupa şehrinde geziyormuşum gibi arkadaşlar. Yani bayağı hem bir şeyleri deneyimliyorsun. Aa burası yeni falan diyorsun, hem de ya buralar falan çok güzel. Bir arkadaşımız geldi burada yanımıza. Ya bu tarafa böyle gideceğiz. Aferin, tasma takmışsın sen. Kimse almaz seni. Burası Samsunspor'un tesisi muhtemelen. Bayağı güzel bir yerlere geldik arkadaşlar. Böyle parklar falan. Vallahi yemin ediyorum. Hani hep diyoruz ya, Belçika olsa beğenirsiniz. Roma olsa beğenirsiniz. Al işte. Roma olsa beğenirsiniz ama burası Samsun. Şuraya bak. Evet, şu anda gerçekten çok şaşkınım arkadaşlar. <laughs> Yani bildiğin Budapeşte'deyiz, bir yerdeyiz yani. <laughs> Abi işte ülkemiz cennet ya. Buraları görmek lazım. Kim bilir daha görmediğimiz nereler var burada. Vallahi acayip merak ettim. Samsun'a daha uzun gelmek lazım. Bir rehberle beraber gelmek lazım. Bir muhtarla beraber. Şimdi ben kimseye haber vermeden geldim çünkü sadece bisiklet yarışı için geldim. Oh, şuraya bakın. Yine bir köprüden karşıya geçiyoruz. Şu yukarıdan bir dönelim bakalım.
Evet, koşumuz bitti arkadaşlar. Oh, on kilometre mis gibi Samsun sahilde harika geldi arkadaşlar. Oh be. Benim gittiğim o heykellerin daha ilerisi varmış. O ilerleri daha güzelmiş. Yarın belki oralara doğru gideriz ama bugünlük bu kadar. Hadi yarın yarışta görüşürüz.
Asla durma, yüreğinin götürdüğü yere git. Asla durma, kalbinin götürdüğü yere git.